Selamünaleyküm. Ben Ahmet, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Size e, bu görmüş olduğunuz asıl dut ağacının ne işe yaradığını, neye faydası olacağını size anlatmaya çalışacağım. Evet, şimdi bu dut ağacı, asırlık dut ağacı, alternatif tıpta bu dut ağacının e, bu kabukları, görmüş olduğunuz bu elindeki kabukları ve e, gördüğünüz gibi yapraklarından bir miktar tencereye koyacağız. Pekala, ne işe yarıyor? Bu ağız yarası, aft, diş ağrısı, diş etlerine çok büyük faydası var. Bunu bir tencereye koyuyoruz yaprağıyla birlikte bir miktar. Bunu kısık ateşte on beş dakika kaynatıyoruz ve dinlendiriyoruz. Bu dinlendikten sonra bunun e, suyunu ayırıyoruz ve bunun suyunu günlük ağız gargarası yapıyoruz. Aft, ağız yarası ve diş ağrısı için, diş etleri için birebir faydalı bir yöntem. Alternatif tıp. Evet, bir miktar dut yaprağımız var. Gördüğünüz gibi bunlar dut kabukları. Ben bunları yapacağım. Şu, eğer merak ediyorsanız internete girin ve bunların yazın, çıkar karşınıza. Dut kabuğunun ve yaprağının neye faydası olduğunu merak edenler için internete girip yazabilirler. Evet, bunları çıkaracağız. Zaten dökülüyor kendiliğinden bu şekilde. Çok bir faydası var bunların. Asırlık dut.